Cümleten selamünaleyküm. Cesur Bıçak'a hoş geldiniz arkadaşlar. Kurban Bayramı yaklaşırken arkadaşlar size farklı bir video çektim yine bugün. Elimizdeki üst kalite ürünlerden bir ürün yelpazesi yaptım ve kısaca tanıtacağım. Bıçak alanlar, bıçak almak için karar veremeyenler veya nasıl bıçak alacak olanlara hem bıçakları anlatacağım hem de özelliklerini anlatacağım arkadaşlar. Sıradan başlayalım. <clears throat> Verzeli sap mutfak bıçağı arkadaşlar. Sağdaki şef bıçağı, oradaki deri yüzme, soldaki kesme bıçağı arkadaşlar. Çok güzeldir. Yeni ürün arkadaşlar bu. Renk olarak farklı renkler var. Sadece bu rengi aldım ben. Sürmene kurban seti. Ortadaki büyük boy, soldaki e, deri yüzme, sağdaki kemik sıyırma. <clears throat> Büyük boy cesur bıçağın arkadaşlar bu da. Kurban seti. Büyük üç iki bir numara diye gidiyor. Laz dayının kurban seti arkadaşlar. Büyük boy kesim. Soldaki deri, sağdaki e, soldaki kemik sıyırma, sağdaki deri yüzme. <clears throat> Arkadaşlar bir de Box'ın çakısı var. Orijinal lisanslı üründür. Gördüğünüz gibi. Komando bıçağı, muştalı pala, yani muştalı pala ve bu iki adet de arkadaşlar kesim bıçağı. Jiletten daha keskin üst kalite kesim bıçağıdır. Sadece kelle bıçağıdır. Kullan kullan, e, yıka temizle, yağlı bırak, seneye bir daha kullan arkadaşlar. Jiletten de neşter yani bildiğiniz sadece hayvanı bir sefere çekmez yeter. Tek atım, kurban bayramında tek atımı arayanlar için bu bıçaktan tavsiye ederim arkadaşlar. Son iki adet, üçüncü diyene yok yani. <clears throat> Buradan e, Probis'in kesim bıçağı var arkadaşlar. Büyük boy, yanında kamp baltası dediğimiz kısa boy balta var. Sürmenenin bıçağı var. Yine kamp bıçağı ve cesur bıçağın büyük boy kesim bıçağı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sürbüse Gold serisi beşli. Bakın size söyleyeyim, göstereyim. Beşli arkadaşlar. Hem mutfak için hem de kurban için ideal. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi. Büyük boyu kesim, küçük boyu kesim, deri yüzme, kemik sıyırma ve et doğrama. Maka, makas çeliğinden gördüğünüz arkadaşlar bunlar e, çok güzel bıçaklar. Kurban setidir. Nizam çeliğin son bir adet arkadaşlar. Üst düzey keskinlik, üst düzey kalite arkadaşlar. İthal Alman çeliğinden üçlü. Makas çeliği diye geçiyor arkadaşlar bu da. Yani çok güzel bir bıçaktır. Harika bıçaktır. Laz dayının bıçak seti arkadaşlar. Geçen sene bu bıçaktan yok sattım. Yani öyle çok sattım ki ben bile hatırlarım. En son bir üç yüz dört yüz olmuştu. Artık sonuna gelmişti. Buradan da son iki adet kalmış. Ve kendi üretimim olan Cesur Bıçağa ait üçlü kurban seti arkadaşlar. Bakın çok harika bıçak. Keskinlikte sınır yok arkadaşlar. Çok güzel ağız yapısı var. Çubuk çeliktendir arkadaşlar. iki buçuk milim sırt kalınlığı vardır. Bunlarda iki milim sırt kalınlığı vardır. Bunlarda da iki milim sırt kalınlığı vardır arkadaşlar. <clears throat> Bu bıçaklardan çok harika. Geçen sene yaptırmıştım. Son bir ve iki adettir. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten satan herkese aradım. Herkes memnun bıçaklardan. Yani sıkıntı yok. Masata da çok güzel geliyor. Yeter ki siz masa satmasını bilin arkadaşlar. Burada ortaya karışık arkadaşlar avcı ve asker bıçağı.
Kral dediğim arkadaşlar bu bir tane. Bu da e, büyük miktar Bandırma'dan Bulkan Aydın Aslan abi verilecek. Sadece video çekmek için koydum. Kartal logolu baba oğul subay bıçağı dediğim bıçak arkadaşlar. Gene baba oğul çok harika bir bıçak arkadaşlar. <clears throat> Bakın makas çeliğinden olan set arkadaşlar. Dörtlü set, masat, üç tane bıçak ve beş çanta arkadaşlar. Çok harika bir set arkadaşlar. Ömürlüktür. Alan ömür boyu kullanır arkadaşlar. Masat kolay kolay masat atmazsınız. Masada da yüzü çok güzel gelir. O kadarını size söyleyeyim yani. Ve geçen sene <clears throat> satır satanların çivi kesip benim altılık demir kestiğim satır arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Videolarım var. Herkes izleyebilir. Defalarca çektim. Parmak kalınlık demiri vura vura kestim. Ağzına kesinlikle bir bozulma, herhangi bir şey yoktu arkadaşlar. Tekrar stoklarımıza girdi. Ya, yanlış hatırlamıyorsam yüz tane var elimizde. <clears throat> Tek tek ve toplam olarak veririz. Gene bakın arkadaşlar. Kamyon makasından yaptığımız bir set daha. Bu satırdan tekrar arkadaşlar bakın burada detaylı zaten yazıyor. Çok güzel bir kar çelik diye geçiyor. Harika bıçaklar burada arkadaşlar. Ve günün kralı arkadaşlar. Sürmene beşli bıçak seti. <clears throat> Ve bu sene kurban gelmeden bitirdiğim en harika bıçaklardan biri arkadaşlar. Gerçekten gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. O kadar çok olmasına rağmen biz Kurban Bayramı'na kadar dayanır dedik ama Kurban Bayramı'na on beş gün var. Son iki set. Başka da kalmadı arkadaşlar. Bu renkten ve bundan. Gerçekten alan memnun, alan <clears throat> kendi arkadaşına, annesine, babasına, biraderini aldı. Çok güzel bıçaklar. Hemen şöyle size göstereyim bakın. Bıçak alacak olanlar arkadaşlar çeşit çok fazla. Yeter ki siz bana deyin ki ben bıçağı şurada kullanacağım. Size ona göre öneride bulurum, bulurum, bulurum arkadaşlar. Bakın çok fazla çeşit var. Daha ben bunları video çekmek için birazını koydum. Daha koyamadıklarım da var. Bunlar en çok tutulan, en çok satılan kurban ve mutfak setleridir arkadaşlar. Daha ucuz olanları da vardır. Daha pahalı olanlar var ama bunlar piyasanın en iyisi arkadaşlar. Ömürlük bıçak istiyorsanız, torunlarına miras kalsın diyorsanız sürmene bıçak seti. Dayanıklık ve sağlam istiyorsanız, defalarca kurban keseceğim, kurbandan kurbana kullan, kullanacağım diyorsanız makas çeliğinden kurban seti. <clears throat> Ben ince işlerde hem mutfakta hem kurbanda kullanacağım diyorsanız Laz Dayı ve Cesur bıçak seti. Bıçağım çok olsun, her türlü durumda kullanayım, mutfakta, kurbanda, kampta diyorsanız Sürbisa Gold serisi. Evliya diyelik görüntülü kaliteli bir şey istiyorsanız Nizam Çelik. Hediyelik çeyizlik istiyorsanız bu arkadaşlar ve bunlar da hem kurbanda hem de e, mutfakta kullanmak istediğiniz bıçaklar arkadaşlar. Ve bunlar da dediğim gibi asker, avcı ve Polis özel harekat, jandarma özel harekat bıçakları. Bakın hepsi var, yok yok. Yeter ki siz <clears throat> kullanacağınız yeri söyleyin. Biz yardımcı olalım. Bakın arkadaşlar bıçakların güzelliğine bakıyor musunuz? Harika bıçaklar. Harika arkadaşlar. Çok güzel. Tüm ve dost ve müşterimizi bekleriz arkadaşlar. Bunların yanında tabii ki hediyelerimiz var. Hediyelerimiz bitmedi. Bıçak seti alan herkese namazda tesbih yanında hediyemizdir arkadaşlar. Bu şekilde alan bin hayırlı olsun. Alan elinde değerlensin. Herkesin işi gücü rast gitsin. Herkese hayırlı işler diliyorum.